Merhabalar arkadaşlar. Bugün Peggy'den kaçış oynayacağız. Roblox bu arada. Arkadaşlar, eğer bu videoyu severseniz ve Roblox'un devamını gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Artı bir şekilde ekstradan abone olun. Tabi abone olma konusunu siz bilirsiniz ama eğer yani videomda çok sayılı abone gelirse. Arkadaşlar ne oldu böyle ya? Tamam, şimdi daha güzel oynayacağım. Arkadaşlarımız düşüyor. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımız düşüyor sürekli. Aynı bizim gibi. Ah. Yandığımızı sandım. Evet, sonuncu. Ve Peggy. Ne oldu?
Girmiyor mu?
Heh, oldu arkadaşlar, olmuş. Peggy'nin ağzına girdik herhalde, bir yerine girdik ama. Ben de bilmiyorum. Evet, devam edelim. Evet, çok iyi gidiyoruz. Buralarda bir yerde yanarsak yuh. Evet, geldik. Şimdi neymiş? Karşıya geçelim. Evet, geldik. Bu makasları, makas mı kanca mı belli değil ama kanca. Aynen kanca bu. Kancaları geçelim. Hı, geçtik. Oo, çok zor burası. Baksanıza arkadaşlar. Sonra Peggy'lerin üstünden geçecekmişiz. Evet, devam. Ah be, yanlış atladık ama oldu. Ne kadar kalmış? İşte az sayılır. <gasps> Oh. Çok az kalmıştı. Atlayınca oluyor galiba. Buraya geçmiştik daha demin. Aynen buradaydık değil mi? Burada çok dikkatli olalım. Daha önceki düşüş mesafemiz herhalde burasıydı.
Yavaş olsana sen.
Çabuk geçmeye çalışıyorum doğrusu. Evet.
Süre mi vardı?
Yok, süre yok ama çabuk yapmayı istiyorum.
Sanki Pinky'ye aşıksın.
Susar mısın sen? Arkadaşlar Piggy ne korkunç. Ama gerçekten arkadaşlar bir de aynen de bir de arkadaşlar eğer Roblox'tan bunu siz de böyle parkurlar oynamak istiyorsanız Roblox yükleniyor.
Ama bir tane gözü siyah, bir tane gözü.
Sadece Roblox. Bu şey parkuru falan yazarsanız başka türlü şeyler çıkıyor yani. Evet, sopa gittikçe kalınlaşıyor. Bu Peggy'nin sopası bu arada. Şimdi düşeceğim. Ne oldu? Arkadaşımız düşmüş. Yeah. Bunlar ne? Yay. Yayların üstünden geçiyoruz. Çok tehlikeli işlere bulaş.
O yay değil, ok ok.
Ok mu? <laughs> Okların üstünden geç.
Arbalet.
Arbale. Ya hepiniz başka kafadan şeyler söylüyorsunuz ya.
Doğru söylüyorum, arbalet.
Arbelet. Arbelet diyelim o zaman. Arbelet.
Arbalet olsa daha dikkat çekici.
Bu ne? ZVV. Anlamadım.
Galiba başka bir ülkeden.
Yok. At koymak için yaptı bence onu. Çünkü ne yazarsan yaz. Ay.
Galiba ilgi çekmek için yaptı.
Bu arbeletleri geçelim. Tek sözcük. Geçelim. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Arbeleti bitirmeme çok az kaldı. Tamam. Kendimizi kaydettik. Geçelim. Burası en zorlandığım yer benim. Her Roblox oynadığımda bunlar çıkıyor ve çok zor. İnşallah bunu tek deneyişte geçerim diye umuyorum ama imkansız.
Arkadaşlar siz bizi izlediğiniz için çıkmayacağız.
Arkadaşlar bakalım ne kadar kalmış Peggy'ye gelmeye. Az kalmış herhalde. Anlamadım. Arkadaşlar bir de ne tür tek deneyişte geçemem demiştim. Arkadaşlar bir de ne tür kaçış oyunları çekmemizi istiyorsanız yorumlara onları yazabilirsiniz. Bekliyoruz. Roblox'tan o tür kaçış oyunlarını çekeceğimizden emin olabilirsiniz. Arkadaşımızı takip edelim. Bir taktik oluşturacağım şimdi. Dümdüz gideceğim. Oluyor mu? Merak ettim. Olmuyormuş. Çapraz.
Bu sefer yapacağım ama. Bu sefer. Arkadaşlar bu arada ben bunu geçemeyeceğim herhalde. Bu parkuru geçemeyeceğim. Granny parkuru oynamıştım ben daha önceden.
Çekmedi ama.
Orayı bayağı bir kısa sürede geçmiştim.
Uzun sürede geçti.
O kadar da uzun değil ama kısaydı. Çok sinir oldum.
Biraz kısa biraz uzun.
Tamam gidelim. Oldu. Tamam. Burayı da geç. Geçtik. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane daha çaprazlama yaparsak kazanıyoruz. Yani kendimizi kaybetme. Kaç tane kaldı? 2. 2 yapar mıyız arkadaşlar? Evet arkadaşlar geçtik. Şimdi bu neymiş? Tırmanalım mı? Tabii.
Tırmanalım.
Bu biraz zor gibi.
Zor.
Yani bu da daha önce gibi ama tırmanmalıymış biraz. Böyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar ya. Tırmanma zorlu olduğu için değil, tırmanmalı şeyler olduğu için.
Zorlu.
Ne oldu? Arkadaşımız düştü yine. Biz düşünce de aynı şey çıkıyor. Evet. Yine bir arkadaşımız düştü. Maşallah. Düşmeler hiç eksik olmuyor.
Sanki uzay boşluğundayız.
O ne? Kaydettik kendimize. Şöyle. Evet, ne diyor? Buraya gelin diyor. O ne? Ne oldu şimdi? Arkadaşlar bir bölüme mi ışınlandık? Arkadaşlar tamamladık. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Aa, dur tamamlamamış mıyız? Evet arkadaşlar tamamlamışız. Vücudumuz görünmüyor şu an. Siz görebiliyor musunuz? Aa, arkamıza rengarenk şey bırakıyoruz arkadaşlar. Bu tamamladığımızın simgesi, yani tamamlamışız. Galiba ama ben öyle anladım. Bakalım ok işaretlerini takip edelim. Ne oldu? Arkadaşlar tamamladık. Herkes görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.